Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Yakışıklı oyuncuya dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi kendisi İtalya'da yaşıyor. İtalya'da yaşayan Can Yaman orada büyük işlere imza attı. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.